Havaalanında takıldık.
Evet.
Nedense en çok üzerinde durduğumuz ve e, şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet biz gö-
Herkese bir e, heyecan e, katmıştınız.
bizim
Çünkü e, böl- sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın.
estağfurullah.
Bölgesel havalimanı her ne kadar e, Afyon o gerektiriyordu.
O dönemin şartlarında öyle gerektiriyordu. Evet.
Ama e, geçenlerde de yazdım. Yani şimdi e, bilette Kütahya yazıyor. İnen kişi Kütahya'ya hoş geldiniz deniliyor. Biraz canımızı sıkıyor. Onlar tamam Kütahya'nın olsun. Herhangi bir zaten e, Afyonlu orayı çalıştırıyordu. Ama sizin o verdiğiniz seçim sözü müydü? Seçimden sonra unuttunuz mu?
Yok.
Ee, neden o zaman bir yol Şimdi, alamadık? İki seneyi geçtik.
Şöyle tabii biz o dönem içerisinde daha önce vekillik dönemi, yani vekillik çalışmalarımızı da bu havaalanı ilgili çalışmalarımızı vatandaşımıza sunduk. Seçimler öncesi, yani Mart seçimlerinden önce, yerel, yerel seçimlerden önce üç kuvvet komutanı ve Milli Savunma Bakanımız Afyonkarahisar'a geldi. O zaman hem Milli Savunma Bakanımız hem de Hava Kuvvetleri Komutanımız bizim için hiçbir sıkıntı yok. Burayı e, sivil uçuşu açabiliriz şeklinde beyanda bulununca biz hakikaten müthiş bir ümitlendik ve orayı e, inşallah sivil hava aç, uçuşu açacağız dedik. Ama tabii bazı prosedürleri aşamıyorsunuz, bazı kuralları aşamıyorsunuz. Havacılık kuralları var, bazı kuralları aşamıyorsunuz. Ama biz havaalanı hususunda hala ısrar etmeye devam ediyoruz. Hatta Zafer Havaalanı'nın e, önümüzdeki dönem içerisinde hava e, pilot eğitimi, e, uçuş eğitimi ile ilgili ya da kargo e, havaalanı olması anlamında bazı projelerimiz var, çalışmalarımız var. Bunu takipçisiyiz. Yine bu sözümüzün arkasında duruyoruz. Gerçekleştirmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz ve devam edeceğiz. Yani hani rafa kaldırmadık. Bu proje duruyor elimizde. E bazen e, olmuyor.
Elinizde durmasın artık, uçalım oradan.
İnşallah, inşallah onu çalacağız ama farklı bir şey var. Onun zaman içerisinde e, belki e, şu anda çok erken söylemektedir ama e, küçük e, ikili ya da dörtlü uçuşlar sağlayan e, küçük uçakların inebileceği farklı bir çalışmamız var.
Belediyemiz mi yapacak?
Yok, hayır, bu bir özel sektörle. Bunu şimdiden sadece ön bilgisini vermiş olalım. Ali Bey de bunu çalışıyor. Biz de o konuda destek oluyoruz. Ee, İnşallah Afyonkarahisar'da e, küçük uçakların inebileceği, yani hani diyorlar ya e, bazen uçağına bindi Antep'e gitti, orada işte öğlen yemeğini yedi, tekrar Ankara'ya geri geldi diyebileceğimiz nitelikteki küçük iki kişilik, dört kişilik uçaklarla, onun için çok fazla masraf gerekmiyor. Onun e, fizibilite çalışmalarına baktık. yirmi beş metre genişliğinde bir buçuk kilometre uzunluğunda bir asfalt saha olması yetiyor. Çünkü büyük uçak olmadığı için derinliği ve şeyi dibiden sert olması gerekmiyor. Yani onun teknik şeyleri var. Bu konuda Afyonkarahisarlı hemşerimiz var bununla ilgilenen. Bize de sağ olsun Ali Bey ile bize bilgiler verdi. Biz de onun üzerine çalışıyoruz. Yani onu da inşallah başarabilirsek bu dediğimiz küçük uçaklar, hatta burada uçak da olacak gerekirse küçük uçaklarda iniş ve kalkış yapabileceğiz.
Ama dört kişi onlar e, Sayın Vekilim, yani bize o, o askeri uçak havaalanından e, ona mı çeviriyorsun?
Yolcu anlamında değil tabii. Çok da pahalı değil aslında. Yok, hayır, çevirmedik. Duruyor. Bu kenarda duruyor.
Duruyor zaten. Niye duruyor diyorum.
İşte onu hareketlendiriyoruz. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz.
Nasıl hareketlendiriyorsun? Yani küçük uçaklarla mı hareketlendireceksiniz?
Hayır hayır hayır. Biz bu ayrı bir sistem. Bu duruyor. Bir benim söylediğim ek bir şey. Ama daha müjde anlamında söylemeyelim.
O aparatif. O aparatif.
Onu kenarda koyuyoruz. Bu, bu elimizde.
Biz ana yemeği istiyoruz.
Ana yemeği de inşallah çalışıyoruz. Bazen e, Dediğimiz gibi bazı engeller sizin önünüzü tıkıyor. Bir şey söyleyemiyorsunuz ama inşallah yine dediğim gibi kaldırmadık. Hani rafa atmadık, bir vaat haline getirmedik. Vaat olarak durmuyor.